Gazze'de insanlar şiddetli yağmur ve kış koşullarında güvenli bir barınaktan yoksun bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyor. İsrail'in insani yardımları engellemesi nedeniyle temel barınma ve yardım malzemelerine erişim neredeyse imkansız hale geldi. Filistinli aileler bu trajik koşullar altında her geçen gün daha da savunmasız ve çaresiz kalıyor.
İsrail'in Gazze'ye insani yardımların girişi konusunda engellemeleri devam ediyor. Bazı kritik ihtiyaç malzemelerinin Gazze'ye girişini sistematik olarak reddeden İsrail, Birleşmiş Milletler dahil önemli yardım kuruluşlarının da faaliyetlerini yasaklıyor. İnsanların başka çareleri olmadığı için ilkel çadırlara yöneldiği Gazze'de insani kriz ise her geçen gün derinleşiyor. Birleşmiş Milletler'den yapılan açıklamalarda yaklaşan kış şartlarında yerinden edilen binlerce kişinin güvenli barınacak yer bulmak için mücadele ettiği belirtildi. İnsani durumun hızla kötüleştiğine vurgu yapılan açıklamada 79 binden fazla kişinin çok kötü şartlarda hayatını sürdürmeye çalıştığı belirtildi. Barınaklarda yaşayan Filistinli birçok ailenin ise sel tehlikesiyle karşı karşıya olduğunun altı çizildi. Gazze'de insanların kötü hava koşullarına karşı son derece savunmasız olduğuna vurgu yapılan açıklamada buna rağmen Gazze'ye insani yardımların girişi konusunda engellemelerin devam ettiği vurgulandı. Öte yandan Filistinlilerin sığındığı çadırlar son günlerde etkili olan şiddetli yağışlar sonrası bir kez daha su altında kaldı. Han Yunus kentinde Filistinliler için kurulan çadırların etkili olan şiddetli yağışlar nedeniyle sular altında kaldığı ifade edildi. Belediye yetkilileri bölgede yaklaşık 900 bin kişinin yaşadığı çadırların ciddi hasar gördüğünü açıkladı. El Mavasi bölgesinde birkaç çadırın yağmur nedeniyle yıkıldığı, diğerlerinin ise bölgedeki şiddetli rüzgarlar nedeniyle uçtuğu belirtildi. Daha öncesinde de şiddetli yağmur nedeniyle Gazze genelinde on binlerce eski ve yıpranmış çadır su altında kalmıştı. Yetkililer bölgede temel barınma ihtiyacını karşılayabilmek için yaklaşık 300 bin çadıra ve prefabrik yaşam ünitesine ihtiyaç duyduğunu ifade ediyor.